Hoş geldiniz Fikret abi. Buyurun.
Hoş bulduk. Nasıl, salon kalabalık değil mi?
Hoş geldin Fiko. Davetiye kontrolü yaptınız değil mi? He?
Yok abi.
1, 2, 3, 4. Ha, siz 4 kişisiniz.
Aferin be. Sayı saymayı biliyorsun.
Bir davetiye 2 kişilik.
Ulan helal olsun be kan kardeşim.
Ben anlamam oğlum. Kulübe karşı ben sorumluyum. Te.
Kapı gibi davetiye işte.
Tamam. Senle Zeynep onunla girersiniz. Ya bu ikisi ne olacak?
Anlamadın ya. Bu Alim'le Mine'nin davetiyesi.
Peki senle Zeynep?
İyi ya. Ben ve Zeynep davetiyle girelim. Alim'le Mine paso. Hadi yürüyün çocuklar.
Şş, bir dakika, bir dakika.
Zaten Mine'nin yediğinden ne olacak ya?
Abi evet Ama bu Alim denen kerata dünyayı götürür be.
Ama çocuklar içki de içmez biliyorsun.
Yo ben
Hadi şerefe.
İstersen hadi dönüyoruz. Nihat
Saffet amca sen niye içmiyorsun?
Tövbe tövbe. Geç hadi. Bak kimseye torpil yaptığımı söyleme, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Hadi.
Anneciğimi getiremedim. Romatizmaları tuttu gene. Tek kişilik bilet de yokmuş. Yarı parayı vermedi gözü kör olasıca.
Çektim tabancayı, yürüdüm karının üstüne. Kaçacak delik bulamayınca ne yapsın? Çumbırlop denize.
Bastım istifayı. Ben haysiyetimle oynatmam arkadaş dedim. Kayık kaptanı olamam.
Betonu döküyorlarmış. Sabah geldiklerinde tuzla buz. Mübarek kum haline getiriyormuş.
Buyurun.
Merhaba. Baba, seninki geldi. Gene güzelliği üstünde.
Kapasana çeneni.
Hadi baba bu gece bir şeyler yap. Bitsin bu özlem.
Sizi bir daha bir yere götürürsem iki olsun.
Buyurun buyurun.
Buyurun. İyi. Oturun hadi.
Seninki geldi.
İyi akşamlar. Hoş geldiniz. İyi akşamlar.
Ya selam.
Ah Rasim Bey, iyi akşamlar.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Değerli konuklarımız, bir dakikanızı rica ediyorum. Bu anlamlı ve önemli gecemizi düzenleyen, kendisine çok şey borçlu olduğumuz değerli antrenörümüzü bir konuşma yapması için huzurunuza davet ediyorum.
Yok ortalarda, nerede acaba?
Hocamızı mikrofona davet ediyorum.
Neredesin Nihat? Nazlanma oğlum.
Lan konuşmamı kaybettim. Nereye gitti bu lanet kağıt?
Ne bileyim abi.
Nerede ha?
Nihat! Hadi oğlum!
Nihat! Nihat! Hay Allah! Ya şuraya bir yere koymuştum. Nerede ulan?
Hocamızı bekliyoruz.
Teşekkür ederim. Püf püf. Takımımızın değerli sakinleri, yani semtimizin değerli sakinleri, spor severler, sporcu genç kardeşlerim, yani dostlar, spor severler, bize verdiğiniz maddi ve de manevi destek, yani mütevazi bütçelerinizden aldığınız davetiyeler.
Toparlasana oğlum lafı.
Siz üstünüze düşeni yaptınız. Bundan böyle top bizde artık. Bizler!
Laf değil, şampiyonluk istiyoruz.
Bizler! Şampiyonluk isteyene bakın ya. Lafa gelince kolay. Ama hiç kimse elini cebine atmıyor. Ben kanımı canımı verdim bu işe. Hiç kimseye yaranılmıyor. İstifa etmek varmış ama gerekirse gene istifa ederim.
Uzatma artık Nihat.
Sözlerimi bitirirken <laughs> hepinizi kucak dolusu sevgiyle selamlıyorum. Takımımız bu sezon koordinasyonla şampiyonluğa doğru dört nala koşacaktır.
Yavaş ya oğlum, boğulacaksın. Beni her yerde rezil etmen şart mı? Yavaş be.
Affedersiniz, dans edebilir miyiz?
Tabii. Müsaadenle baba.
Ablam elden gidiyor baba.
Gülme lan.
Nasıldı konuşmam ama?
İyi akşamlar.
He.
Bir dakika gelsene Allah aşkına.
Ne var?
Gel.
Bu zibidi nereden çıktı Nihat?
O zibidi falan değil. Orhan o, Orhan. Takımımızın 4 numarası.
Saygısızın teki. Nasıl kızımı dansa kaldırır bana sormadan etmeden?
Büyütecek ne var be birader?
Ben anlamam, senin takımın. Oyuncuların her davranışından sen sorumlusun. Engel olsaydın.
Ya Fiko, yabanileşme. Yemediler ya kızını. Alt tarafı bir dans. Zamana ayak uydur biraz. Zamana. Medeni ol. Tamam mı?
Tamam. Medeni olayım. Anlaştık. Ver elini. Şimdi görürsün sen medeniyeti.
Hop hop. Bana bak nereye?
Medeni olmaya.
Kız kardeşinden uzak dur, tamam mı?
Yabanileşme. Yemedik ya kız kardeşini.
Böyle konuşma. Sonra fena oluruz bak ha.
Medeni ol, medeni. Alt tarafı bir dans.
Affedersiniz, İpek Hanım'ı arıyordum.
Niye, kimsiniz siz?
Ne yapacaksınız İpek Hanım'ı?
Size hesap vermek zorunda olduğumu sanmıyorum. Sadece bir soru sordum. İpek Hanım'ı tanıyor musunuz, o kadar.
Nihayet gelebildin. Eczacı arkadaşım Yücel, abim.
Memnun oldum. Gidelim mi?
Tamam, çantamı alayım.
Tamam.
Kusura bakmayın Eleni teyze. Bir başka davete katılmamız gerekiyor.
İyi eğlenceler kızım.
Sağ ol Eleni teyze. Hoşça kalın.
Görüşürüz canım. Güle güle yavrum.
Bizim gitmemiz gerekiyor abi.
Buranın suyu mu çıktı?
Burası fazla gürültülü. Ayrıca da epey havasız. Hoşça kal abi.
İyi akşamlar.
Kim ulan bu Yücel?
Bana mı soruyorsun?
Burada senden başkası yok ki. Kime sorayım?
Kendine sor. Sen onun abisisin. Her şeyi bilmen lazım. Bilmiyorsan da kız kardeşine sor.
Sevgili konuklar, işte heyecanla beklediğiniz an geldi. Sıra büyük ikramiyemizde. Ve şimdi televizyon talihlimizi belirleyecek olan numarayı çekiyoruz.
Hadi hayırlısı. Valideciğimin şansına. İnşallah bana çıkar.
Hadi çek kızım.
756.
Allah! Allah! Bana çıktı. Bana çıktı. Allah! Allah!
756. Bu benim numaram.
Evet, senin Numaran.
kazandım. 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 Kazandım.
Ne kazandın?
Televizyon.
Ha, kazandın.
756.
Benim aklımda 756.
Bakalım.
Benim.
Bu işte bir yanlışlık var ama acaba nerede?
Ne var? Bir sorun mu var?
İkimizin biletinde de aynı numara var.
Bir yanlışlık oldu herhalde.
Ben televizyonumu istiyorum arkadaş.
Ben de isterim.
Çal. Tamam. Tamam. İkinize de vereceğiz.
Bunu değil de bunu verip yerine iki tane 31 ekran veririz.
Ben anlamam. Valideciğimin gözleri küçük, ekranı göremez.
Ben de bunu istiyorum.
Çifte bilet bastırırsın ha. Seni maliyeye şikayet edeceğim, görürsün.
Yahu saçmalama Sermet. Alt tarafı matbaada bir hata olmuş işte. A.
Sen de çek elini televizyonu.
Allah!
Hayır efendim, bu benim televizyonum. Sana veremem. Hayır oğlum.
Karın geldi.
Asıl benim biletime çıktı. Bu ne? Bu kaç numara? Görmüyor musun?
Bu da nereden çıktı? Ne yapacağım ben şimdi? Gözünü seveyim, çıkar onu buradan.
Hanımefendi affedersiniz.
Davetiyeniz?
Davetiye mi? Yok, ne olmuş?
Bu işte koordinasyon gerekli. Gel benimle.
Amcanızı lafa tutun.
Tamam. Çalın bakalım siz çalın, tamam hop. Siz gelin bakalım bu tarafa. Siz de gelin buraya. Kaptan sen de gel. Hadi bakalım hop. Hadi. Bak Cevdet'in önünde sıkı durun, gözükmesin, tamam mı? Hadi hop. Hadi hoppala. Haydi. Haydi. Hay hoppa haydi. <laughs> Gel benimle çaktırmadan.
Aa, nasıl olur, beni tanımıyor musun?
Burada olay istemiyorum, lütfen dışarı, lütfen.
Ama ben dışarı çıkmak istemiyorum.
Ne demek? Bu özel bir toplantı. Davetiye lazım.
Kulüp yararına değil mi? Tamam işte, ben de bağış yapmak istiyorum.
Aman istemez. Eksik olsun. Lütfen dışarı.
50 milyon az mı buluyorsunuz Nihat Bey?
Ha?
50 milyon. Fena bir bağış değil hani.
Ya çıkartsana şunu ya.
Çıkaramam, 50 milyon.
Ne?
Kulübe 50 milyon bağışladı.
Yerin dibine girsin 50 milyonu. At şunu dışarı.
Yok ya. Sonra sen mi vereceksin 50 milyonu bana ha? Şeref verdiniz hanımefendi. Buyurun efendim, sizi şöyle alalım. Çocuklar, Şule Hanım'ı benim masama oturtun.
Ne oluyor lan?
Sana ne oluyor lan?
3 kuruş için kendini sattın.
Ne 3 kuruşu be? Tam 50 milyon.
Adam mısın sen be? Yazıklar olsun sana be. Yürüyün hadi, gidiyoruz. Bize müsaade abi. İyi geceler. Hadi.
Size de iyi geceler. Ulan ne durdunuz önümde çivisiz tahta perde gibi he? Çekilin ulan! Şule, ne işin var lan senin burada uğursuz karı? Ulan bir daha karşıma çıkmayacaksın demedim mi lan sana?
Ay, yapma! Yapma Cevdet abi! Rezil olacağız, yapma!
Ne arıyorsun ulan burada? Gebertim mi lan seni şimdi ha? Gebertim mi?